Baba geliyor. Helal ki. Hayır, çağırma. Ben koyayım.
Amına koydum ondan. Granate.
Allahu Ekber.
O lazerden ben de almam lazım ya. Çok
Kanka geldi yanımızda.
Allah. Ah!
Öldürdüm öldürdüm.
Geldi geldi, rush atıyor.
Dayı şey geldi. Amına koyayım, bastım ama ya.
Amına koyayım.
Reinforce, seri reinforce. Kaç kaç.
Ah!
Üstüne atlayacağım onun, üstüne atlayacağım. Deneyeceğim.
Bacağım kırıldı, bacağım kırıldı.
Heh. Ya siktir. Ya siktir.
Anasını satayım ya.
Bana vurdun kanka, amına koyayım.
Ben de öldüm.
Kanka ölmedin sen. Atlıyorum üstüne.
Yok, kaçtı.
Yanına atladım kanka. Tamam, railgun aldım, onu sikeceğim.
Patlattım orospu çocuğunu. Onu da patlattım. Öbürüne vur o. Charger'a vur. Arkada bak.
Charger gelirse vuracağım.
Götüne vurdum bir. Götüne vurdum iki.
Götüne değil, ayağına vur onun.
Patladı poposu.
Götüne vur götüne. Ay, ayağına vur bak.
Reload atıyorum bir dakika.
Ayağını açtım. Ayağına vur.
Reload atıyorum. Reload atıyorum. Dur. Vurdum. Onu patlattım.
Tamam, sikildi o.
Arkamda arkamda.
Sikildi.
İyi.
Hey, Hellbomb yapıyorum zaten.
Hellbomb mu yapıyoruz? Sen mi yapıyorsun? Yap.
Yaptım yaptım.
Kaç.
Onu galiba aktif mi edecektik? Ne yapacaktık? Bir şey vardı ama.
Olabilir.
Kanka burada koca götlü orospu var.
Aynen.
Kafasına vurdum.
Dur, Hellbomb'u aktive etmeye gidiyorum ben.
Bir tanesini öldürdüm.
Ben Hellbomb'dayım.
Tamam, Hellbomb yap. Tamam, diğer koca götlüyü de indirdim. Allah kahretsin.
İyi misin?
Yanlış tuşa tıkladım amına koyayım. Kendimi patlattım.
Ananı!
Kanka.
Hellbomb'u unuttuk.
<laughs> Bombayı açtığını söylesene amına koyayım.
Unuttuk amına.
Söylesene açtım bombayı diye. Amına koydum.
<clears throat> Oğlum unuttum anasını satayım. Açmaya gittim sonra unuttum açtım diye demeyi unuttum.
Kanka.
Reload atıyorum.
Önümüzde mortar piçi var.
Mortar değil.
Bir tane daha var. Mortar baba bu amına koyayım.
Mortarmış.
Ne bulduk amına koyayım? Şurayı mı bulduk?
Reload atıyorum yine.
Ha, burayı bulmuşuz harbi. Ama yani bro, what the fuck.
Gerçekten. Bu nasıl bir... Ammo var şurada.
Ben aldım aldım.
Allah! Öleceğiz.
Kaç kaç amına. İyi, tam ucundan kaçtık amına koyayım, bir şey olmadı.
Evet, tam ucundan kaçtık biliyor musun?
Steam bas moruk, Steam.
Ha, bastım bastım.
Kanka geldiler.
Mortar var. Mortarı keseceğim. Kesemedim.
Yani onun anasını s**tim kardeş.
Aa şey geldi.
Yeah.
Vursana şunu. Bacağını aç.
Öldü.
Baba ge.
Temiz gibi.
Baba buna karşı bir poz atarız ya bu çalıştıktan sonra.
Yeah.
Eagle Rearm ne?
Şey, yeniliyorsun onu. 10 saniye sonra kalkacak.
Şurada oha bu ne lan? 500K atayım mı şu adama?
Neye?
Sağda.
Ananı. Allah kahretsin. Uçtum amına koyayım. Şuna atak ya. Sen kaç amına koyayım.
Baba 500K geliyor benden.
Bacaklar geldi, bacaklar. Gel kanka Allah.
Eagle attım. 500K geliyor. Ananı satayım.
Kanka bir şeyler oluyor. Kaçmamız lazım.
Of.
Extraction'ı işaretledim baba.
Geliyorum moruk.
Supply lazımsa bir supply'layak ya.
Supply atsana. Arkamızdalar.
Gelin lan. Ben insanam. Sizden daha güçlüyüm. Amına koyayım. Büyük orospu var.
Kaç. Öldü.
O yarrağı yedi kardeşim ama biz de yarrağı yiyeceğiz gibi.
Allah.
Bak Breach geldi amına koyayım.
Aa.
Gel kaç amına.
Kaç kaç.
Let's fucking go. Extraction solda amına koyayım. Bak mavi ışık çıkıyor ya.
Ha. Ben yavaşım ya.
Niye yavaşsın amına koyayım?
Otokanon var ya.
He. Arkamızdan büyük bir orospu geliyor aslında ama. Bak gördün mü büyük orospuyu?
Ha.
Reloading!
Reloading. Anasını sattımın oğulları.
Kanka direkt işlerine bomba at ve uzaklaş.
Kanka. Ah öldüm. At beni at beni.
Amına koyayım ne oluyor?
Ya Steam nasıl basmaz ya?
Bak bazen geç kalıyor ya. Abi şey geldi. Büyük büyük piç geldi.
Mag's empty.
Ya anasını. Ya. Çıkamıyorum.
Tamam siktim onun anasını, sıkıntı yok. Kanka buradan siktir olup gidebilir miyiz?
Kanka gidemiyorum. Çık. Kaç. Anasını.
Orbital inbound.
Lazer geldi benden de.
İyi, çok iyi.
Mag's empty.
Ah. Mortarın anasını kaldırdım.
Allah. Hayır. Ya amına koyayım, takım çalışması yaptı piçler.
Ah. Ah! Öldüm. Sen öldürdün beni.
Kanka.
Oha, iki kolum da kırıldı anasını satayım.
Nasıl öldürdüm? Bro. 12 saniye. Hadi gel artık Allah'ım yarabbim. Büyük piç de geldi amına koyayım.
Ananı.
Lütfen.
Ah! Hayır, öldüm.
Hadi in aşağı.
Öldüm.
Bak seni bekleyemeyeceğim ama.
15 saniye.
Point me to the enemy.
11, 10. Anan.
Koş.
7.
Zıpla içine, zıpla içine.
Ah.
Aferin oğlum.
Yok yok. Anasını avradını. Sen mi attın? <clears throat> Sesim geliyor mu benim?
Yes. Bir de müzik çalıyor amına koyayım.
Harbiden onları da müzik. Ah.
Baba. Başlıyoruz. 3, 4 tane bug breach var kardeşim.
Requesting advanced weaponry.
Oo, orospu büyük geldi.
Oo.
Şuna hemen silahını atıyorum. Atamıyorum.
Sending in an eagle.
Bak çok yakın attın ha amına koyayım, kaç.
Orospu çocuğu yat aşağı. Ananı.
Öldü mü?
Rare sample acquired.
Ha ölürsün.
Calling in reinforcements.
Oğlum çıkarsana.
Ah! Basamadım, basamadım. Basmaya çalışıyorum, basamıyorum.
Yok yok. Ha? Şaka mı? Neden yani? Niye böyle oldu ki? Amına koyayım ya.
Anasını satayım ya. <laughs>
Kanka yani.
Hiç beklemiyordum. Altıma sıçtım.
Abi.
<laughs>
Sana Helldivers 2 lore'u veriyorum abi.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Helldivers 2 lore'u veriyorum.
Ha.
Otomatonlar insanları şey yaparak hayatta kalıyor. Böyle çevirerek hayatta kalıyor.
Neye çevirerek?
Benzine.
Oha.
Yani fabrika yok etmemiz gerekiyor.
Requesting advanced weaponry.
Kanka.
Kanka.
Oğlum şaka mı bu sen?
Hiç bilmiyorum galiba bugün gerçekten şaka olabilir ya.
Amına koyayım. Tamam alıyorum abi. Hard drive. Aldım. Receptacle neresi amına koyayım?
Fire in the hole!
<clears throat> Nasıl lan?
Neye koyuyorum oğlum bunu? Buna mı? Activate the terminal, okey.
Calling down supplies.
Kaç amına koyayım. Lan kaç. Supply al kaç.
Tamam.
Anan kanka.
Ne patladı orada? Bizim
Bizim adam mı vurdu? Anasını satayım.
Evet, bizim şeyler vurdu kanka ya.
Yine başıma gelen şeyler beni koparıyor ya.